Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Yerli otomobil TOGG'da Almanya detayı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, Avrupa basınında geniş yankı uyandırmaya devam ediyor. TOGG C E O'su Gürcan Karakaş, yerli otomobil Avrupa'ya Almanya'dan açılacak. iki bin yirmi iki yılının sonunda seri üretim bantlarından çıkarak önce Türkiye pazarında satışa sunulması planlanan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'la ilgili yeni gelişmeyi şirketin C E O'su Gürcan Karakaş açıkladı. Türkiye'nin otomobili girişim grubunun üreteceği yüzde yüz elektrikli S U V projesinin yankıları Avrupa basınında yükseliyor. Avrupa'da çok sayıda gazete ve otomotiv yayınına konu olan yerli girişim için röportaj talepleri artıyor. Akşam gazetesinin haberine göre son olarak Almanya'nın saygın otomotiv yayını Automobil Woche için röportaj veren TOGG C E O'su Gürcan Karakaş iddialı hedeflerini açıkladı. Michael Gerster imzalı haberde TOGG'un büyük bir rekabete hazırlandığı, şirketin iddialı planlarına vurgu yapıldı. Türkiye'nin alanındaki en etkili şirketlerinin ortaklığıyla kurulan TOGG'un üç milyar avroluk yatırımla kurulduğunun altını çizildiği haberde, bu Türkiye'nin aynı zamanda bir dönüşüm projesi. Türkiye otomotiv alanında Avrupa'nın en önemli tedarikçileri ülkelerinden ve önemli bir maliyet avantajına sahip denildi. Haberde C E O Gürcan Karakaş'ın iki bin yirmi iki sonunda seri üretim bantlarından çıkacak aracımız önce iç pazarda satılacak. Yaklaşık bir buçuk yıl sonra önce Almanya, ardından da Avrupa'daki diğer pazarlarda satışa başlayacağız. TOGG olarak bataryadaki ortağımız Çin kökenli Farasis şirketi. Almanya'da fabrika kuran Farasis, batarya hücrelerini buradan tedarik edecek. Şirketle Türkiye'de ortak üretim konusunda planlarımız bulunuyor açıklamalarına yer verdi. Avrupa pazarlarına ilk adımı yoğun bir Türk nüfusunun olduğu Almanya'dan atmayı planlayan TOGG, geçtiğimiz Mayıs ayında Almanya Stuttgart'ta inovasyon merkezi kurmak için start verdi. TOGG Europe G M B H önemli bir üs olarak hizmet verecek. Karakaş verdiği röportajda şirketin ihracat ve yeni hedeflerini de açıklayıp, şu anda şirket olarak dört yüz elli kişi civarındayız. İnsan kaynağı açısından çok hızlı büyüyoruz. Yıl sonunda toplam sekiz yüz kişiye ulaşmayı planlıyoruz açıklamasını yaptı. TOGG Gemlik tesisinde iki bin otuz yılına kadar fikri ve sınai mülkiyet hakları tamamen TOGG'a ait, tamamı doğuştan elektrikli beş farklı modelden toplam bir milyon adet üretilecek. Haberde, Türkiye'de şarj altyapısı konusunda da hızlı çalışmalar yürütülüyor. dört bin adetten fazla şarj istasyonunun devreye girmesi planlanıyor. Ana yollarda her on kilometrede bir standart, her yirmi beş kilometrede bir hızlı şarj istasyonları kurulması için yatırımlar devam ediyor denildi.
TOGG, üretime başlayacağı iki bin yirmi iki yılı itibarıyla Avrupa'nın klasik olmayan doğuştan elektrikli ilk S U V üreticisi olacak. Bir fabrikadan daha fazlası olarak tanımlanan TOGG, Gemlik tesisinde iki bin otuza kadar doğuştan elektrikli beş farklı modelden toplam bir milyon adet üretilecek.